Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber magnolia yapacağız. Ben size tarifi göstereceğim. İlk önce bir tencere almakla başlayalım. Pardon. Mehmet Alp'cim kalkar mısın? Sandalyeyi alacağım da.
Yetişebiliyor mu arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar size boşuna demiyorum yetenekliyim diye. Evet. Şimdi ilk olarak tenceremize oturabilirsin sen.
Bir dakika arkadaşlar.
İlk olarak tenceremize 1 litre süt koymakla başlayacağız.
Arkadaşlar çok hızlı yapıyor işini.
Evet, ben bir över misin <laughs> birazcık? Daha önce ıslak kek tarifi de yapmıştım arkadaşlar.
Ben de yakalayamıyorum. Bakın süt arkadaşlar.
Süt. Pınar pınar olması önemli değil. Şöyle dökmemiz biraz zor olacak arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce ıslak kek tarifi yapmıştım. Ağlayan kek. O da çok güzel olmuştu. Gerçekten bayağı sevmiştim onu da. Bu sefer de magnolia tarifi yapacağım. Siz hiç evde böyle şeyler yapıyor musunuz? Yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz? Şey yapmayı seviyor musunuz? Mesela tatlı yapmayı falan sevenler vardır aranızda.
Arkadaşlar süt sıkıyor.
Süt sıkıyorum böyle. 1 litre olacak. 1 litre süt. Böyle tenceremize.
Siz de yapmak istiyorsanız Erva Hanım'ı dinleyin.
Gerçekten hanım. Gerçekten güzel olacağına inanıyorum.
Yani bilmiyorum arkadaşlar.
Hiçbir zaman tarifi tutturamadığım olmadı. En sonunda zaten sonunu da göstereceğiz size. İlk önce muhallebisini hazırlıyoruz magnolia'mızın. Muhallebi ne demek bilenler vardır. Tariften bakarak yapıyorum arkadaşlar.
Telefon nerede?
Şu tarafta hemen göstereceğim. Şunu sıkayım. 1 litreyi tamamlamak için 400 milimimiz daha kaldı. Arkadaşlar. Biraz zor oldu benim için.
Arkadaşlar like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Evet.
Aynı anda.
Bu şey evet, kanala abone olur musunuz? Biz size normalde çekmeyecektim bu videoyu. Evdekilere yapacaktım. Ama çekesim vardı. Çektim. Mehmet Alp çekeyim mi dedi. Su tekleme challenge yapmıştık bundan önce de.
Arkadaşlar onu bir daha denemeyin siz.
Evet denemeyin. Mehmet Alp kusuyordu. Gerçekten kötü oldu.
Bir dakika.
Evet. Şöyle.
Yapalım. Bu da son milim sütümüz.
Biz de size dedik ki bu videoyu çekelim dedik.
Evet arkadaşlar, benim hamaratlığımı görün. Gerçekten kendim övmek gibi olmasın ama çok hamaratımdır.
Evet yani. İki kere yaptı bize. Bakalım bu tutacak mı?
Bu iki kere değil, hayır. Bu burada ilk defa magnolia yapıyorum ama kendi evimde anneme babama bu ikinci magnolia yapışım hayatta.
Tamam hadi siz de yapışın.
Ağlayan kekim çok güzel olur.
Magnum.
Yapmıştım onda. Onu çekememiştik.
Evet arkadaşlar.
Bunu çekiyoruz biz de.
Neyse ki benim babamın aklına geldi.
Evet. Çeksenize dedi. Biz de çekelim dedik. Şimdi tariften bakıyorum. Sütümüz bitti. Yani süt koyma işlemimiz şu anda bitti. Şu anda.
Tarif de vardı değil mi?
Efendim?
Tarif de vardı değil mi?
Evet. 1 litre süt diyoruz.
Çok yaklaşma, git biraz. Yeter.
Tarife bakıyorum hemen. 1 litre süt koyduk.
2,5 yemek kaşığı nişasta.
2,5 yemek kaşığı nişasta. Şöyle nişastamış. Söyleyemiyorum ben arkadaşlar.
Nişasta. <laughs> Ha ben de.
Nişasta. Bir dakika.
Nişasta.
Nişasta. Nişasta.
Nişasta mı?
Söyledim, evet. 2,5 yemek kaşığı.
Arkadaşlar tam göremiyor musunuz? Alın.
1 2 yarım koyuyorum bunu da. Ve yarım nişasta. Neyse, söyleyemem. Biraz komik oldu ama olsun.
Söyleyemem. <laughs> Arkadaşlar beni
Bunu buzdolabına koyuyorum.
uzun zamandır diyorsunuz. Arkadaşlar Mehmet abi şey
Erva hiç aranıza tatlı yemek yapmıyor mu? Yoksa yapamıyor mu diyordunuz. Gördüğünüz gibi bal gibi de yapıyorum. Şimdi tarifimize başlayalım.
Arkadaşlar bakın ben biraz üşüyor.
Bakalım.
Benim merak ediyorsanız ben iyiyim şu anda. Durumum iyi yani.
Evet, biraz hasta olduk galiba.
Ne hastası ya?
2 yemek kaşığı un.
Sizin için çekiyorum arkadaşlar.
Şu ekran kapanınca şuna ikide bir böyle dokunabilir misin lütfen?
Bakın arkadaşlar.
2 yemek kaşığı un. Unumuz ne tarafta?
Erva'yı izliyoruz.
Unumuz ne taraftaydı? Evet, unu buldum.
Arkadaşlar hem Erva'yı tutuyorum telefonla hem de tarife bakıyorum. Helal olsun diyeyim bana.
Ne kadar diyordu una? Bak böyle kapanmasın bu telefon.
Ama hem seni çek.
2 yemek kaşığı arkadaşlar.
Uzaklaş uzaklaş.
2 yemek kaşığı un. Gösterme istersen telefonu.
Allah.
Yemeği gösteriyorum senin. Aa, kapanacak. Arkadaşlar benim için like ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü çok zor.
Unumuzu yerine koyuyoruz. Hem yemek yaparken de tatlı yaparken de şöyle.
Arkadaşlar çok hızlı yapmıyor mu?
Hem yemek yaparken de hem de tatlı yaparken de arkadaşlar temiz olmayı çok severim. 2 yemek kaşığı un da boşalttık.
Bir şey unuttun önce.
1 adet yumurta sarısı.
Ay, bana niye veriyorsun ya? Elim kaşındı.
Yumurtalarımız burada. Ama sarısı diyor.
Arkadaşlar videonun sonunda size sıkıldıysanız bir şeyler yapabiliriz. Gece oldu arkadaşlar. Bakın havaya. Gece oldu. Aa, ben nereye çekiyorum? Kolum ağrıdı ya.
Kolum ağrıdı.
Hı.
Niye?
Niyesi mi var? Çekiyorum ya.
Yumurtayı da kırabildim yani gerçekten. Kendimle gurur duyuyorum.
Yumurta mı kırdım?
Telefon kapanmasın lütfen.
Hem seni hem onu mu bakacağım?
Yumurta sarısı.
Su bardağı şekeri alalım.
1 su bardağı şeker. Şekerimizi de boşaltacağız. 1 su bardağı daha.
Kameraya el salla. Salla, salla, salla.
Şekerimiz. Allah.
Sana.
Burası benim evim olmadığı için arkadaşlar çok neyin nerede olduğunu bilmiyorum.
Bize 4-5 günlük kalıyor bizde.
Evet. Her hafta her hafta geliyorum.
Kuzenim. Kuzenim benim.
<laughs>
Şeker mi o ne?
Yok, tuz.
Tuz mu? Tuz değil o.
Arkadaşlar bir anımı anlatmak istiyorum. Mehmet Alp'le bir gün şey yapıyorduk.
Anı zamanı mı şimdi?
Evet, çay içiyorduk, tamam mı? Şekeri çayla içerim ben. Şekeri çayla içtiğim için de biz çayla tuzla şekeri karıştırdık.
Ne?
Evet. O yüzden o da şey oldu.
Çırpma teliyle karıştırarak.
Çöp oldu değil mi?
Şeyle çayı tuzlu içtim ben.
Arkadaşlar <laughs> şekerleştirsin.
Çırpacağız şimdi arkadaşlar. Tüm malzemelerimizi boşalttık ve şimdi çırpacağız.
Arkadaşlar daha hızlı yapanlar var mı yorum yazsın.
Daha yapabilenler var mı acaba? Onu da düşünüyorum hemen.
Aa, kapandı.
Aç o zaman.
Nasıl açayım? Seni çekiyorum.
Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şifreye giriyorum.
Bu arada her dakika, her saniyesinde çekiyorum, durdurmuyorum videoyu. Şöyle muhallebi şekline gelene kadar.
Ya konuşma da yap hadi sen.
Öğretiyorum ya. Evet, karıştırdık. Ne diyordu? Ya bakalım. Hemen telefonumuzu alalım bakalım.
Göz göz olup koyulaşıncaya kadar pişirelim.
Daha çok. Hadi çalış çalış.
Pişirelim.
Ne olana kadar bir
Koyulaşıncaya kadar pişirelim.
Bağdaş kurdum arkadaşlar.
Göz göz olup koyulaşıncaya kadar pişirelim.
karışıncaya kadar pişireceğiz şimdi arkadaşlar.
Çok hızlı yapıyor ya. Tutmak da çok zor arkadaşlar.
Burası biraz şey olabilir, o yüzden
Bakın. Nerede o ya? Ha, ocağa mı koydum? Arkadaşlar Erva'nın boyu kaç sizce? Yoruma yazın.
karıştıracağız. Bu arada videoyu bir daha bakacağım ben. Karıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. Bu muhallebi haline gelene kadar.
Doğru mu arkadaşlar? Ben de size
Evet.
Erva yaparken
Soğutmak için başka bir kaba
ne?
Sonra başka bir kaba aktaracakmışız arkadaşlar. Bu arada kameraman gelir misin? Ver kamerayı.
Kameraman değilim ben. Kameraman değilim ben.
Verebilir misin kamerayı bana? Arkadaşlar şöyle. Ben bunu komple şey yaptım arkadaşlar. Böyle güzel olacak bir şekilde kadar karıştırıyorum.
Bana verir misin?
Bu muhallebi haline gelene kadar, yani katılaşana kadar karıştıracağım arkadaşlarım. El salla. Arkadaşlar burada böyle yaptık ettik falan. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Karıştıracağız. Let's go.
Arkadaşlar önümü göremiyorum. Ha, nereye oturdum? Aa!
Arkadaşlar bu muhallebi haline gelince şöyle bir kırmızı farklı bir kaba aktaracağız bunu. Sonra da üstüne streç film yapıp kapatacağız. Ve soğumaya bırakacağız. O sırada biz de Magnolia'mızın biz de şeyini hazırlayacağız.
Ağzınız sulandı değil mi arkadaşlar?
Süslemesini.
Arkadaşlar o limonu görenler beğeni alsın lütfen.
Aa.
Gerçekten. Burada da yoğurtlu çorbamız var arkadaşlar. Ben yapmıştım. Akşam yemeğinde yedik.
Arkadaşlar bir sonraki videoda da saklambaç gelecek. Ne oldu ya öyle? <laughs> Arkadaşlar o mavi yanıcı şeyi görebiliyor musunuz? Neyine güldü? <laughs>
Arkadaşlar aranızda böyle bu taraftan biraz yakınlaşır mısın? Aranızda ya gel. Aranızda böyle yaklaş gel ayağa kalk.
Geldim ya.
Böyle yemek yapan, tatlı yapabilen, güzel yapan, ailesine yapan varsa lütfen bize bildirsin.
Arkadaşlar o...
Umarım ki vardır çünkü yaşıma göre ben bunları yapmak bile çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya baba.
Yapabilenler varsa yazın. Bu muhallebi haline gelene kadar arkadaşlar karıştırıyoruz.
Ben nereye götürüyorsun?
Elis, sana tatlı yapıyorum.
Bu da ailemizin yeni üyesi Elis.
Tatlı.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Baba.
Bugün Mehmet Alp Paşa ve kuzeni Erva'nın kanalında sizlere Magnolia yapıyoruz.
Evet.
Erva Hanım bugün bizim aşçımız, kendileri gördüğümüz üzere sanırım bitirmek üzere.
Yo, daha yeni başladık.
Yeni mi başladı?
Evet.
Evet.
Lütfen malzemeleri sayar mısınız?
1 litre süt, 2,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı...
Ay, burada bir ailemizin yeni üyesi Elis var. <laughs> Çıldırıyor şu anda. Elis.
Elis, sana magnolia yapıyorum.
Aa.
Magnolia.
Evet Mehmet Alp Bey, bugün Erva sana güzel bir magnolia yapıyor.
Bir kere ben çekiyorum onu.
Sen ne söylemek istersin?
Geçen hafta da ıslak kek yapmıştım.
Evet Mehmet Alp Bey, magnolia hakkında ne düşünüyorsun?
Yani tutar mı bilmiyorum.
<laughs>
Ya bu ikinci yapışım.
Ya tutarsa.
Yani güzel olup olmayacağından mı emin değilsin? Elis basma oralara. Elis çık oğlum oradan.
Elis.
Ne var malzemede şimdi? Neler yapıyorsun?
1 litre süt, 2,5 yemek kaşığı nişasta,
Baba o bir şeylere basıyor.
Evet, sonra?
Baba.
2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, 1
Baba. Baba. Yok yok.
Sonra?
yumurtanın sarısı.
Sarısı mı?
Evet.
Beyazını ne yaptın?
Aktardım.
Nereye?
Arkadaşlar Elis için bir...
Çöpe mi attın?
Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Ne? Çöpe mi attın?
Kullanmıyorum.
<laughs>
<laughs> Kullanmayacağımız şeyi ne yapayım?
Sabah yumurtayı pişirir yerdik beyazını.
Onu da mı bekleyeceğiz?
<laughs>
Bilmiyordum. Bilmiyordum ben.
Sarısını aldın.
Tamam.
Karıştırdın mı?
Evet, sonra bununla bir karıştırıp ocağa aldım.
O magnolia mı yapıyorsun sen, muhallebi mi yapıyorsun?
Magnolia.
Magnolia yapıyorsun.
Bu sütlü magnolia. <laughs>
Sütsüzü de var mı? <laughs> Sulu yapılıyor.
Bilmiyorum. Sulu.
<laughs>
Sulu magnolia yemek ister misin?
Bak sen geldin, işler karıştı.
Bugün sabah da çorba yapmıştım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Aa, Erva'ya bak.
Şöyle.
Ne çorbası o?
Yoğurt çorbası, yayla çorbası.
Yayla.
Onu Erva yapmadı arkadaşlar.
Kim?
Ben yaptım, niye yalan söylüyorsun?
Yalan söylemiyorum, babaannem yaptı.
Ben <laughs> hayır, yardım ettim, ben yapmış olmuyor muyum?
He, tamam.
Yemin et.
Babaannesiyle ortak yapmış, öyle söylüyor.
Hayır.
Evet, her şeyi ben yaptım.
Hayır.
<laughs>
Video çekiyoruz diye öyle söylüyorsun değil mi?
<laughs> Hayır, tabii ki de.
<laughs> Diyorum.
Tamam. Şimdi peki sonra o olduktan sonra ne yapacaksın?
Olduktan sonra bu kırmızı kabımıza aktaracağım.
Evet.
Soğumaya bırakacağım üstüne streç filmle.
Kendi yapmışmış.
Hamur olmaması için.
Hmm.
O şey yaparken, dinlenirken de ben de muzları doğrayıp işte petibörümüzü aktaracağım. Sonra bunları bardaklara alıp süsleyip buzdolabına aktarıp yarın yiyeceğiz veya bugün isteyenler yer.
Hmm.
Bak.
Bu da katı sıvam alamadı şu anda. Biraz daha beklemesi gerekiyor.
Bugün yiyebileceğiz mi?
Ya istersen ye.
Arkadaşlar aslında kendi yapmadı.
Ya niye diyorsun? Ben yaptım. Yalan söyleme.
<laughs> Yemin et, yemin et.
Ya niye yemin edeyim? Boş yere yemin edilmez.
<laughs> Yalan.
Arkadaşlar bu arada Mehmet Alp'le biz bundan önceki videomuz su
<laughs>
Ama
tekleme challenge'tı.
birazdan kesmeniz lazım yoksa hafızada yer olmayacak.
Nasıl? Bitirecek miyiz videoyu?
Evet, videoyu bitirmeniz lazım.
Arkadaşlar evet, biraz sonra videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar 17 dakika olmuş.
Evet, hafızayı kesmemesi için. Arkadaşlar zaten şimdi bitirebiliriz hatta isterseniz. Bu zaten magnolia kıvamına geldi.
Görüşürüz de.
Evet arkadaşlar, sonra zaten size sonunu da çekip atabilirim istersem. Olacağına inanıyorum. Bir sonraki videomuzda söyleyeceğim size oldu mu olmadı mı, tuttu mu tutmadı mı.
Görüşürüz de.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Kapat.